Bilgim varlığım oldu, varlığım da bilgim. Çok önceleri, hani zamansızlık dediğimiz zamanda Allah var idi. Onunla beraber hiçbir şey yok idi diye sorulmuştu da. Hazreti Ali şimdi de öyledir demişti ya, işte oraya gidelim. Bir de Allah'ın isimleri vardı. İlmi, iradesi, kudreti. İlminin sahasında gölgesi düştü, sabit oldu. Öz dendi onlara. İşte o özler bizim hakikatimizmiş. Bilenin bilmesi meydana çıkmak demekmiş. Bizler bilineniz. Bilen ile bilinen orada aynıymış. Aralarında mesafe yokmuş. Allah'ın ilminde ve biliniyoruz. O halde var olduk. Yine o bilinenlere bilinç ve hareket eklenmiş. Ruh sahibi olmuşlar. Kendinde varlık denmiş o ruhlara. Çünkü tek bildikleri kendileri, benzerleri ve Rableriymiş. O bilgi de potansiyel olarak verilmiş. Eyleyecek ki potansiyeli açığa çıksın. Bu yüzden hem kendi hem de kendi değildir henüz. Aşağıya doğru inmelidir dünyaya. Eylem, amel yaptıkça kendini oluşturmalıdır. Unutmadan ruhlar alemi birlik, bizlik durumudur. İnsan ismi verilir burada o sabit özlere. Bu ismin içi dünyaya inince doldurulacaktır. Tabi doldurulabilirse. Çünkü yukarıya çıktığında kendini benzerlerinin zıt özellikleriyle çarpıştırarak tanımış, oradan da Rabbini bilmiş olmalıdır ki insan densin ona. Ruhla hareket ve akıl kazanan sabit özlerimiz, yani kabiliyetlerimiz, rüyaların görüldüğü yere iner. Burada cisimler hayal, hayaller cisim olur. Anneyi ya da Rahime adında birini gördüğümüzde soyut kavram olarak merhamete gidebilmeliyiz. İkisi bir arada bulunur. Yeter ki bu dili çözebilelim. En son olarak dünyaya geldiğimizde elimizde verili olarak millet, inanç ve memleketimiz vardır. Bunlarla kişiliğimizi oluştururuz. Aileden yeme içme zevkleri, arkadaşlarımızdan huylarımızın neler olduğunu, okuldan veya çevreden ilgilerimizi öğrenerek benimizi kurmaya başlarız. Çünkü ego, yani ben, karşıda kurulurmuş. Baka baka kendi heykelimizi yaparız. Öğreniriz ve eyleriz. Özne iki kanatlıdır bu alemde. Sadece bilmek yetmez, sadece eylemek de.
Çoğumuz huylarımızı keşfettiğimizde yolculuğun sonuna geldiğimizi sanırız. Sabit olan özümüzün, kendiliğimizin keşfi budur deriz. Oysa eşyaların dış görünüşü ile temas ettiğimizi bilemeyiz. Bir şeyin ismini, tanımını, ne işe yaradığını bilmek demek kavramaktır bize göre. Mesela suyu bilir ve görürüz, içeriz. Su denilince görüntüsü de gelir. İki harflidir ve çizilebilir de. O zaman derdimiz ne? Derdimiz suyun hakikatidir. İşte suyun gerçeği bütün su çeşitlerini içine alan kavramdır. Biz suların tüm özelliklerini kavrayabilmemiz gerekir ki önümüze hangi türden su çıkarsa çıksın cevaplayabilelim. İnsan kavramına yükselmek için de gidilen yol budur. Etrafımıza baktığımızda kadın, erkek, çocuklar görürüz. Hepsine insan deriz. Kötü bir şey yapıldığında insanlığa sığmadı. İyi bir şeyde de insanlık örneği diye ilan ederiz. Demek ki insan ve insanlık kavramına ulaştık ki tasdik ediyoruz. Ya da duyduk, yorum yapıyoruz. Aslında ikincisi doğru. Çünkü ulaşmadık. Henüz ulaşmadık. Kendimiz hakkında bildiklerimiz, bilgilerimiz bizzat gördüklerimiz değildir. Hatta nefis terbiyesi de yaparız ama nerede nasıl olduğumuzu başkası haber verir. Oysa kendimizi kendisi bilmesi esastır ya da tanıması. Şeyleri gördüğümüz ve bildiğimiz kadarıyla hayatımızı anlamlandırırız. Kendimizle ilgili başımıza gelenleri sadece anlatmak yeterlidir. Cevabını benzerlerine bakarak buluruz nasılsa. Ama bu kendimle temas kurmadan geçen yaşantımdır. Bu yüzden zekamın eğitimden geçmesi gerekir. Duyguların dünyasında kaybolan kendimi ancak akılla bulurum. Hatta kendimin eksikliğini de akılla duyarım, zeka ile değil. Sorular sorarım ilkin, çocukluğumdakine benzer, basit ve sade. Verilen cevaplar yeterli gelmezse araştırmaya başlarsam kendime dokunurum ilk defa. Bir bakarım ki bulduğum cevap bendeki örtüleri kaldırıp bana temas etmiş. Adeta o bilgi varlığıma girmiş. Gittikçe açılan bilgi dağarcığım benimle dolayımsız, mesafesiz birlikteliğe geçmiştir. Yapılan haksızlıkların bilgisine erişip ve doğrusu kavranıldığında kendimden kendime yol açılır artık. Yolun sağlamlaşması uygulanmasından geçer. Peki daha önceleri nasıldı? Sadece biliyorduk, eyleme geçilmiyordu. Sadece eğiliyorduk, bilmeyi göz ardı ederek. Varlığım bilgim ile hiç buluşmuyordu.
Beden ve aklın nefis üzerindeki iz düşümü biri bilmesi, biri yapmasıdır. O halde ruhtaki ismiyle insana dönüşecek olan bene ulaşmam için ikisini de kullanmalıyım. Kullanmadığımın işaretlerinden bahsedersem işler daha kolaylaşır sanıyorum. Hep şikayet ederek sadece konuşuyorsam bilgi ve varlık dengem bozulmuştur. Düşünmeden hep aynı işleri yapıyorsam yine dengesizlik söz konusu. Söylenmeyi yapmak zannediyorsam işler daha da kötüleşmiştir. Çünkü değiştiğimizi zannederiz. Oysa tecrübelerimizin tekrarıdır bu. Sürekli başkalarına tavsiye veriyorsak körlük başlamıştır. Kimseye laf düşürmüyorsak sağırlık ilerlemiştir. Hamdım, piştim, yandım demeye başlamışsak yanandan ses çıkmaz ki denmelidir. Uzun mu uzun ve sarp bir yolculuktur kendimize dokunmak, kendimizi tanımak. Ruh makamıdır. Kişiliğimiz değişmeden duruyor da ilim almaya devam ediyorsak, hayata bir kişilik bir de ilim penceresinden bakıyoruzdur. Çift görmedir, şaşı bakmadır. Bütünlük ise varlığına bakıldığında ilminin, ilminden konuştuğunda varlığının görülmesidir. Nihal Ece.